Evet arkadaşlar, final sınavının dördüncü sorusunu çözeceğiz. Şimdi de e, limitin varlığını doğrular, eğriler ve kutupsal koordinatlara geçerek araştırmamızı, kısacası e, tüm yaklaşımlarla limit değerini hesaplamamızı istiyor. Biz biliyoruz ki tüm yaklaşımlarla dahi e, aynı değeri bulsak e, o ifadenin limiti bulduğumuz sonuçtur diyemiyorduk. Çünkü e, bunu epsilon delta ile normalde de göstermemiz gerekiyordu. E, soruda aslında bizden bunu yapmamızı açık açık istemiş. E, şimdi doğrular boyunca bakarsak eğer mx doğruları boyunca, yani x yerinde bizim neyimiz var? X eksi bir var. Onu koyarız. Y eşittir mx eksi bir. Artık y gördüğümüz yere bu ifadeyi yazacağız. E, biz diyebiliyoruz ki f x virgül y eşittir f x virgül mx eksi bir. Yani y yerine mx eksi bir ifademizi koyduk burada bulduğumuz. Ve bu demektir ki işte artık y yerine bunu yazacaksın diyor bize. Ee, o halde limit x, şu an x'e bağlı bir e, içi komple artık x'e bağlı oldu. Bu yüzden biz de x giderken bakıyoruz burada. X e, bir, y sıfıra gidiyor. X giderken bire diyoruz burada. Bu aşamaya geçtiğimizde. Devamında artık sorudaki şeyi yerlerine koyuyoruz. Eksi y yerine mx eksi bir yazıyoruz. Mx eksi birin e, kübü bölü e, x eksi birin karesi artı e, m x eksi birin karesi diyoruz. E, şimdi artık bundan sonrası sadeleştirmelerle gidiyor. Daha çok işlem gerektiriyor yani. X eksi birin kübü parantezine alırsam ben burayı, x eksi birin kübü, e, içeride e, dörtten bir x eksi bir içeriye kalıyor. X eksi bir eksi m küp gelir. Bunu da böyle yapalım. E, x eksi birin karesi parantezine alıyorum aşağıda. bir artı m, bir artı m kare geliyor. E, bununla da bunu sadeleştirirsem buradan üç gider, sadece x eksi bir kalır yukarıda. E, istersek daha devam etmeyi direkt buradan yazabiliriz. Yazmasam daha iyi olacak, yoksa video biraz uzun olacak. E, x giderken bire diyoruz. Yani x yerine bir koyarsam burası, e, buradaki ifademiz nereye gider arkadaşlar? sıfıra gidecek. Burası sıfıra. Burası da aslında bir reel sayı verecek bana. E, x bire gidiyor. bir eksi birden zaten burası sıfır geliyor. E, geriye ne kalacak? sıfır çarpı şöyle bir reel sayı kalıyor. E, umarım karışık olmuyordur. Video uzamasın diye böyle yapıyorum. sıfır çarpı dedik, reel sayımızda zaten bizim ne gelir? sıfır gelecektir. Burada sıfırı bulduk. Şimdi e, ikinci şeyimize bakalım. Yani eğriler boyunca inceleyelim limitimizi.
Mesela doğrular boyunca dediğimizde m, m çarpı x eksi bir yazıyoruz. Doğru denklemine eğri dediğimiz zaman da m çarpı x eksi birin karesi yazıyoruz. Yani burada ne isteniyorsa ona göre y'nin eşitini e, yazmış oluyoruz buraya. Bunda da aslında değişen bir şey yok. Yine aynı mantıkla yapıyoruz burada da. F x virgül y eşittir f e, x virgül m x eksi birin karesi diyoruz. Yine içeriği x'e bağlı olarak yazmış olduk. O halde limit x giderken x giderken bire e, x eksi bir üzeri dört eksi, şimdi yerine yerleştir, yerine koyacağım. Yani y yerine yine mx eksi birin karesini yazmış olacağım bu sefer de. Mx eksi birin karesi bölü x eksi birin karesi artı m x eksi birin karesinin karesi diyoruz. Bu da eşittir. Yukarıyı e, ben x eksi bir üzeri dört e, parantezini alabilirim. Yani ilk başta şurada bir de e, galiba üçüm varmış. Evet, orayı unutmuşum. Onu da yazayım. E, ilk olarak bunun eşitini yazayım. Sonrasında paranteze alırım. E, giderken bire x eksi bir üzeri dört eksi e, m küp çarpı x eksi bir üzeri altı bölü x eksi birin karesi artı m kare x eksi bir üzeri dört oluyor. Ee, buradan da ben dediğim gibi az önce x eksi birin karesi parantezini alacağım. Şimdi x giderken bire e, x eksi bir üzeri dört parantezini alıyoruz. Ee, bir eksi m küp x eksi birin karesi kalıyor. E, aşağıya da x eksi birin karesi parantezini alıyorum. X eksi birin karesi parantezini aldık. bir artı m kare x eksi birin karesi. Ee, buradan da bu kareli ifade buradan dört, iki kalacak. iki tane x eksi bir, iki çarpı, e, iki tane x eksi bir kalacak. Ee, istersek yine yazmadan direkt burada çözebilirim. Ee, bir koyarsam yine e, bir eksi birden burası sıfıra gidecek. Üstü de karesi yine de fark etmiyor, sıfıra gidiyor. bir koyduğum zaman burası sıfıra gitti. Yine burada bir koyduğum zaman e, şurası sıfıra gider. Yani bir eksi sıfırdan buradan bir e, burası da sıfıra gider. Yani şurada arkadaşlar bir reel sayı geliyor. E, sıfır da başta vardı. sıfır çarpı reel sayı ne gelecek? sıfır gelecek. Yani buradaki limitimin değeri de sıfır geldi. Şimdi üçüncü yani kutupsal koordinatlara geçerek bakalım. Şimdi burada ilk olarak benim e, x eksi biri r ve teta'ya bağlı olarak yazmam gerekiyor.
Derim ki x eksi bir eşittir r çarpı cos theta. E, y eksi biri de derim ki y eksi bir eşittir r çarpı sin theta. E, x eşittir bir artı r çarpı cos theta. E, y eşittir r çarpı e, sin theta geliyor arkadaşlar. Yani ben şu an x ve y'mi e, r ve cos theta'ya bağlı olarak, yani pardon r ve theta'ya bağlı olarak yazmış oldum. E, ve r'min sıfırdan büyük ve de theta'larımın e, sıfır iki pi arasında değişmesini istiyorum. O halde aynı diğer sorularda da yaptığımız gibi şimdi x ve y yerine burada bulduğumuz değerleri e, koyacağız arkadaşlar. Sadece bu kadar. E, o halde limit r giderken sıfıra e, bir artı r çarpı cos theta eksi bir üzeri dört eksi r çarpı sin theta, oh, sin theta'nın kübü bir artı r çarpı cos theta e, eksi bir kare e, artı r çarpı sin theta kare, o da eşittir limit r giderken sıfıra e, r çarpı cos theta üzeri, e, şöyle, bu arada şu eksi bir ile artı bir birbirini götürdü. Direkt yani buraya yazdım. R çarpı cos theta e, üzeri dört eksi r çarpı sin theta'nın kübü bölü r çarpı cos theta kare. Yine buradaki birleri götürdük. Artı r çarpı sin theta kare. Ee, şimdi ben burayı şimdi burayı e, r küp parantezine alalım. Yani en küçük olanın parantezini alıyoruz. R giderken sıfıra. E, R küp R çarpı cos dört e, cos üzeri dört theta e, eksi sin küp theta bölü aşağıya da en küçük olanın, yani zaten ikisi de r kareli, e, r kare parantezine alalım. R çarpı cos kare theta e, artı sin kare theta. Hmm, hatta şuradaki r'miz yok. Pardon, orayı yanlış yazmışım. Hemen orayı silelim. Şurası. Biz biliyoruz ki cos kare artı sin kare eşittir birdi. Yani burası bir geldi. Ee, bu r küpün kübüyle r karemiz gitti. Ee, geriye ne kaldı? Limit r giderken sıfıra e, r çarpı cos e, cos dört theta sin küp theta E, burası bana bir reel sayı veriyor zaten. bir, eksi bir, sıfır gibi bir sayı verir yani herhangi bir. E, R de son, sıfıra gittiği için şuradan zaten sıfır gelecek. sıfır çarpı reel sayıdan e, buranın sonucu sıfır geliyor. Eşittir sıfır. Yani tüm yaklaşımlarla ben limitimin değerini sıfır bulmuş oldum.